Evet, Amanosların zirvelerinden olan Mıgır Tepesi'ndeyiz ki rakımımız iki bin metre civarı. Burada bazı kavramları yerine söylemek istiyorum. Bulunduğumuz yer harika bir sırt kavramını oluşturuyor. Nedir sırt? Dağların zirvelerinden geçer. Bakın bu çıktığımız yer yamaç ve burası sırt. Aynı zamanda harika bir su bölümü çizgisi. Şu şehir merkezi Hassa. Orası Hassa ki evet Hassa. Ambik Ovası'nda olduğu yer. Ve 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 hep dağın öbür tarafına baktığımızda gel İhsan Hocam. Gel İhsan Hocam. İleride İskenderun Körfezi ve Akdeniz ve gemileri görebiliyoruz. Müthiş bir İskenderun Körfezi ve Toroslar ve su bölümü çizgisi ve Hassa. Şurası da mesela küçük bir boyun diyebiliriz şu iki yere. Burada bir şey daha söylemek istiyorum. Gel İhsan Hocam. Gel İhsan Hocam. Evet, dağın kuzeyi ve hala erimeden kalan kar. Dağın kuzeyi erimeden kalan kar. Müthiş bir bakı örneği. Selamlar, saygılar diyelim.